Herkese merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkes çok çok iyidir. Yeni videolarla sizlerle olmaya devam ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi lütfen unutmayın. Ekranların en çok seyredilen programı Müge Anlı da bugün 26 yaşındaki Tansu Çetin'in hikayesi işlendi. Tansu Çetin annesi hamileyken babasının gittiğini ve babasını hiç görmediğini, anneanne ile dedesinin nüfusuna kayıtlı olduğunu ifade etti. Öz teyzesinin oğlu ile evli olan ve 4 çocuğu olan Tansu anneanne ile dedesinin nüfusuna kayıtlı olduğu için eşi ile nikah kıyamıyor ve nüfusa göre teyzesinin eşi görünüyor. Eşi ile resmi nikah kıyabilmek için babasının nüfusuna geçmek istediğini belirten Tansu Çetin 26 senedir hiç görmediği babasına kavuşmak istiyor. 15 yaşındayken ailesinin zoru ile bir evlilik yaptığını ve eşinin kendisini bıçaklayarak öldürmek istediğini belirten Tansu Çetin ölümden döndüm ve ilk eşinin şu an hapiste 25 sene ceza aldığını belirtti. Elindeki birkaç fotoğrafla babasını aramaya gelen Tansu Çetin canlı yayına bağlanan babasının oğlu olduğunu belirten kişi sayesinde çok sevindi. Babasının hayatta olduğunu belirten abisi ona yardımcı olacağını söyledi. Yeni videolarla görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.